Geliyor, kaldığımız yerden devam ediyor. Hayal olan her şey gerçek oluyor.
Daha önce burası bir mesire alanı, yani dinlenme yeri gibi düşünün. Bir güreş sahası yapmışız. Güreş sahası gerçekten ama hakikaten yani sağlam çeliklerden yapılmış. Ama yılda bir defa, iki defa güreş olacak ve o güreşte bu güreş sahası kullanılacak. Benden o sahayı kaldırmamı istediler. İstisnasız bütün Bahçeşehirliler. Burası bir vadi gibi, etrafı yeşil, yeşil vadi olsun diye düşündük. Burayı yeşil vadiye çevirdik. Burada geçen iki yaz, yaz sineması yaptık. Değerli arkadaşlar, burası var mı? Var. Çelik yığını gitti mi? Gitti. E, Bahçeşehir adını değiştirdik mi? Değiştirdik. Evet, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Bugün buraya hem Düzce Milletvekili olarak hem de bu mahallenin bir komşusu olarak geldim. Bizim tek ortak paydamız bayrak, vatan ve millet. Bu paydada buluştuktan sonra bu seçim ideolojik sıkışmaları yaşayacağımız bir seçim değil.